Edinilen bilgiye göre ilçeye bağlı Suludere mevkiinde ormanlık alanda öğle saatlerinde henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Ağaçlık alandan dumanların yükseldiğini gören vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İtfaiye ve Orman Bölge Müdürlüğü ekibi sevk edildi. Öte yandan alevler rüzgarın da etkisiyle Akçat köyündeki bazı evlere ulaştı. Akçat köyünde çekildiği belirtilen bir görüntüde alevlerin bir eve sirayet ettiği ve vatandaşın hortumla müdahale etmeye kalkıştığı görüldü. Görüntüyü çeken kişinin "Kaç, artık hiçbir şey yapamayız" sözleri de kayıtlara yansıdı.
Yapamıyoruz. Akçat evler kaç kaç, artık hiçbir şey yapamayız. Kaç.
Orman Bölge Müdürlüğü ve itfaiye ekiplerinin yangın söndürme helikopteri ve çok sayıda arazözle alevleri yerleşim yerlerinden uzaklaştırmak ve yangını kontrol altına almak için yoğun çabası devam ediyor.